Artık hiç beklemediğiniz bir Alpay'la karşılaşacaksınız.
Aşkımızın ön sözü.
Beni bir daha aramayın, karşıma da çıkmayın.
Benim Adım Melek dizisi muazzam bir son bölümle yine bizleri ekran karşısına kitlemeye başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Suçu üstlenen Halil ve Mirza Kenan'ın planı sayesinde hapisten çıkabilecek mi? Ve kollarında bayılan Funda'yı hastaneye götüren Melek asıl gerçeği öğrenebilecek mi? Hepsini bu videoda açıklayacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar yeni bölümde Defne Ömer'in hiçbir şey hatırlamıyor olması sebebiyle yıkılırken Ömer de kendi içinde bunun karmaşasını yaşamakla arkadaşlar. Mithat Seyran'a yardımcı olması için bir kalfadan bahsedecek. Aslı'nın babası kızını götürmek için Antep'e gelecek arkadaşlar. Babası Aslı'yı bulabilecek mi? Bunu bu bölümde göreceğiz. Ve Loca'da Loca'da olan tarihi eser mevzusu herkesin dikkatini Halil ve Mirza yöneltecek arkadaşlar. Kimileri Loca'nın sorumluluğunu kaldıramayacaklarını düşünecek. Ancak Seyit Ali ve Cumali ikisinin de arkasında olacak. Seyit Ali zorunlu olarak seyahate çıkmak durumunda kalırken dükkanı arkadaşlar bu bölümde oğullarına emanet edecek. Meleğin söyledikleriyle şoke olan Alpay eve gidip Funda ile çıkışacak. Aslı'nın gidişiyle kendini kandırılmış hisseden Kerem ise bahisçilerden yakasını arkadaşlar bakalım kurtarabilecek. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi son bölümde Melek telsizden duyduğu silah sesiyle şoka uğramıştı. Defne'nin operasyona dahil olduğunu öğrenen Ömer hastane odasında perişan durumdaydı arkadaşlar. Mithat evlilik hayalleriyle evlilik hayalleriyle hazırlık yaparken Seyran'ın başındaki Erdem belasından habersizdi. Mahmut Kadriye'ye jest yapmak için kuyumcuya gittiğinde Mithat'ın yüzük aldığını öğrendi ve soluğu Zeynel'in yanında almıştı. Zeynel ise en yakın arkadaşını satmamıştı. Seyit Ali Kerem için Nurullah'la konuşmuştu arkadaşlar. Nurullah Kerem'i çağırdı. Kerem sözleşmeye imza atı attı arkadaşlar. Ve Melekler de arkadaşlar Adana'ya taşındı. Evet arkadaşlar, Benim Adım Melek yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdaydım. Videoyu beğenmeyi ve Benim Adım Melek ailesi olarak üstlere çıkmamız için